Herkese yeni bir videodan merhaba. Ee, bugün pazar. Dün bir video kapatmıştım. Bugün de böyle bir şeyler yaptığımız için yeni bir video başlatmak istedim. Vedat'ın çalıştığı iş yerine geldik. Bayağı bir biriken evrak faturaları falan var. Onları kesecek. Ben de yanında böyle ufaktan bir yardım ederim diyerek geldim. Kahvaltılık bir şeyler falan aldık. İşte börek falan. Onları yapacağız. Onları yapacağız. <laughs> Onları yiyeceğiz. Sonrasında bakarız ne yapacağımıza. Umarım erken biter işlerimiz de günümüz ölmez. Bakın. Şimdi nereden çıkıyorduk onu hatırlayamadım. Şurasıydı galiba. İstanbul gerçekten yanıyor. Tabii Kapadokya'ya geçemez ama bu sıcaklıklar yine de yanıyor, sıcak yani. Tokat çok güzeldi ya. Mükemmeldi havası. İstanbul'un basık bir havası var. Çoğu kişi biliyordur. Ama köylük yerlerde, dağlık yerlerde de böyle daha nemsiz, kuru bir hava var. Tokat tamamen öyle işte. Çok güzeldi havası. Neyse yaşadık geldik işte dokuz gün. Şimdi İstanbul'dayız. Şimdi hemen hızlıca kahvaltı yapacağız. Sonra da hemen hızlıca yine işleri bitirmeye çalışacağız. Yine kahve kendini temizliyor. Şuraya süt koydum. Çekirdeklere de baktım. Var. Tamam yani. Şöyle kendini bir temizlesin. Sonrasında bakarız. Oo. E, sütün yarısı gitti kardeş. Nerede kahve? Vereceksin inşallah. Şu makineyi de bir temizleseler bari. Bu ne be? Ay çok pis. Anlamıyorum ya. Bunu görmüyorlar mı acaba? Neyse oldu galiba. Tamam. Çok şükür. Şimdi işlerimiz bitti. Saat tam iki buçuk. Ee, şimdi eve geçiyoruz artık. Bayağı zaman geçti ya. Yorucuydu. Vallahi yorucuydu. Sanki şey, bütün işi ben yaptım. Şu an eve geldim. Bugün de giydiğimde şöyle hızlıca size göstereyim istedim. Ee, Sagaza Stüdyo'nun çıkartmış olduğu bu kendi koleksiyonundan bir tişört. Vatkalı şöyle midi boy bir pileli etek. Bu mango eski sezon. Bu da zaten yeni sezon, Trendyol'da falan var. Bayağı güzel, şık bir model. Eğer boğazdan böyle Yuvarlak yaka, sık yaka sevmiyorsanız belki sevmeyebilirsiniz ama ben sevdim. Boyu da güzel. Yani ne uzun ne kısa, tam böyle ara boy. Uzun eteklerle ya da uzun şortlarla gayet kurtarıcı bir tişört. Evet, giydiklerimi de gösterdikten sonra hızlı bir şekilde yemeği hazırlayacağım. Çünkü bayağı acıktık. Ee, dünden fasulye yapmıştım, fasulye yemeği. Ee, bulgur pilavı yapacağım yanına ve bir de semizotu, yoğurtlu, yoğurtlu semizotu yapacağım. O yüzden fazla vakit kaybetmeden hemen onları hazırlayayım. Vedat da arabayı yıkatmaya götürdüm. Ee, şu küpeleri de oradan almıştım. Zile'den. Ee, kendi kadınlarımızın el işçiliği olan bir küpe. Katkı olsun diye böyle aldım. Bugün de bunu taktım. Böyle. Şimdi gideyim hemen hızlı bir şekilde yemekleri hazırlayayım. Belgesel izliyorum. Bu arada bulgur pilavını yaptım. Çok farklı bir yöntemle yaptım. Belki daha önce yapanlar mutlaka vardır ama ben ilk defa yaptım. Şehriyeli ve e, köri soslu. Vallahi çok beğendim. Tadı çok güzel olmuş. Semizotumun yoğurdu hazır. Harcı şurada da semizotlarımı yıkadım. Bunlar hazır. Şurada pilavım. Tamam. Şöyle göstereyim hatta. Rengine bakar mısınız? Efsane güzel. Bu da okey. Şurada da fasulye yemeğim. Tamamını ısıtmadım. Yarın içinde kalsın diye. Burada da fasulyemiz var. Vedat'ı bekliyorum. Ee, arabayı yıkatsın, gelsin. Sonra hazırlayıp yiyelim. Gerçekten çok acıktım. Çünkü sadece kahvaltı yaptık. Sabah gördünüz. Ha, e, sağlıklı değildi ama börek biraz fazla tutabiliyor. Yağ oranları fazla olduğu için. E, yani tuttu da. Yalan yok şimdi. E, ama acıkmaya başladım. Çünkü saat şu anda beş buçuk. Kapadokya videosunu e, birazdan yayına koydum. yedi gibi falan yayında olmuş olacak. Yani yükledim, bekliyor. E, yemeklerimi gördünüz zaten hazır. Vedat'ı bekliyorum sadece. İle ilgili şunu söylemek istiyorum. E, iklimsel olarak bana <laughs> uymayan bir yer. E, çok sıcağı sevenler mutlaka gitsin, görsün. Değişik bir yer yani, full taş. <laughs> E, tabii ki de çok güzel yerleri vardır ama biz o kadar bunaldık ki o havada gidemedik. Sıcak havaları çok sevmeyenler belki benim gibi sevmeyebilir, hoşlanmayabilir bu olaydan. Böyle denize, havuza giremediğim yerlerin kurak sıcaklığı fazla hoşuma gitmiyor. Çok güzel hediyelik eşyalar var Kapadokya'ya gitmeyi düşünüyorsanız. E, fiyatları çok uygun. Çektim, videoda var zaten, o videoda da. Böyle yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani bir daha gitmeyeceğim ama şu anda gittiğim için mutlu olduğum bir yer. Vedat gelsin, yemeğimizi yiyelim. Artık videonun devamı olur mu olmaz mı? Yani bugün için olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ilerleyen günlerde e, aktif oldukça mutlaka videoya çekeceğim. Herkese yeni bir günden merhaba. E, bugün Perşembe, işteyiz. Klasik. E, Dürdanelere gitmeyi planladığımız için akşam e, videoya dahil etmek istedim. Çünkü kısa olmuş o çektiğim video. E, o yüzden bu videonun içerisinde bugün de olacak. E, bir de Alva videomuz var. Onu bu videodan sonra yayınlamayı düşünüyorum. Ama çok eğlendiğimiz çok güzel bir video. Fazla bir şey çekmemişim ama e, aşırı güzel, aşırı eğlendiğimiz bir video oldu. O yüzden o videoyu da mutlaka izleyin derim. E, birazcık Alva videosunda da belirtmiştim.
Zaten
Herhangi bir ücret ödemedik. Yol, sadece yol parası bize aitti. E, onun dışında herhangi bir ücret ödemedik. E, gayet de güzel, e, bedavaya tatil yapmış olduk. Onu da o videoda izlersiniz zaten. Bu videoda da dediğim gibi hafta sonu, hafta içi karışık bir vlog olarak düşündüm. Bugün de vloglayacağım. Eğer e, yetmez ise başka bir günde dahil etmeye çalışacağım. Bugün ya da yarın. O yüzden akşam tekrar Dürdanelerde görüşürüz. Evet. Bu ne oldu burada?
Onu abicin e, çok profesyonel.
Evet, çeviremedi.
Çeviremedim.
<laughs>
Size patatesle bir sürprizim var.
Ne? Ha, patates patates.
Görünce, görünce, görünce bakacaksın.
He? <laughs> Evet.
Görümce kim?
Geldim, geldim. Dürdanelerdeyim. Gördüğünüz gibi.
Yım yım yım.
Yım yım yım. Aa, ekmekleri de göstereyim hemen. Kendi yapmış dersem yersiniz.
Tabii tabii.
Aa, gözlüğüm burada iz yapmış. Neyse.
Neyse.
Aldım bunu. Kendime de aldım. Ona da aldım.
Çok güzel. Çok mutlu oldum.
Evet. Evet.
Çok mutlu.
<laughs>
O kadar mutluyum.
Neyini? Şurada da şöyle bir bileğini tak, e, dilek dile, gözünü kapat falan fıstık öyle şeyler yazıyor. Arkadaş bakın ne yapmış.
Ş P.
<laughs> Şurada da Ş ama S.
Ee, şeyi yapamadım. Çok zordu.
Zor muydu?
Çok zordu.
Ay kıyamam sana. Nasıl uğraşmış.
Biliyorsun sever.
Ay evet ya.
Güzel olmamış mı?
Neyse. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Şimdi bunu yiyelim. Sonra tekrardan videoyu açarım size. <laughs> Herkese yeni bir günden merhaba. Ee, dün Dürdanelerde hamburger partisi yaptık. Ama gerçekten tıka basa yedik ya. O kadar güzel olamaz. Neyse, bugün de akşam Rojda ve Dağıstan gelecek. Ee, onları da eğer dahil edebilirsem akşam videosuna dahil edeceğim. Edemezsem kapanışı ya akşam evde yaparım ya da ertesi güne kalmış olur. Ee, artık duruma göre sizi tekrardan güncellerim. Şimdi Vedat geldi, beni aldı. D T M'ye geçiyoruz. Ee, Rojda ve Do- Doğus. <laughs> Rojda ve Dağıstan alacağız. Sonra da Adana yemeğe gideceğiz. Her zaman gittiğimiz yere, Suruç'a. Sonra bize geçeceğiz. Öyle yani. Bugün de çok güzel görünüyorum kendime, nedense bilmiyorum.
Ben de ben de. Aynaya bakıyorum of diyorum ananı avradını.
<laughs> Ben de kendime öyle diyorum bugün niyeyse. Ay neyse maşallah diyelim. Niye?
Çok daha fazla
Geldik şimdi, söyledik.
Çantam nerede acaba?
Bekliyoruz. Ayran aşı geldi.
Kahvaltı yaptım, akşam yedik. Yani Rojda bir daha var ya desen kendine bakmıyor bile yani.
Şöyle.
Bırak orada müşteriye bakacak, şikayetleri alacak falan.
Rezervasyona bakacak.
Ben uğraşmayayım. Sen çek, ben atayım.
Ne? He.
Ve Adana var.
Eyvallah.
Güzel. Hadi afiyet olsun.
Hadi sağ ol.
Eve geldik. Gelirken markete uğradık. İşte içecek, yiyecek, aparatif bir şeyler aldık. Şöyle ekler falan aldık. Buranın, yani aldığımız yer çok güzel olduğu için buradan aldık. Şimdi bu içecekleri falan hemen buzluğa atacağım. Ondan sonra da bir yüz bir masası oluşturacağız.
Bunu hoşlanmıyoruz.
<laughs> Tipe bak. Evet. Şu an mekanda online'ız. Tamam, elini de görmüş olduk.
Ya okey oynarken şöyle var ya, masa dolu oluyor, benim benden alıyor ya.
Değil mi?
Bende de hep aynı poz var.
<laughs> Evet. Tamam.
Yenilme pozu. <laughs>
Evet.
Bu?
Kanka koltuğun altına alsana. <laughs>
Aha işte oğlum koltuğun altında.
Eve geldik. Roja'yla dağısını bıraktık. Masa falan öylece duruyor. Hemen hızlı bir şekilde burayı toplayacağım. Sonrasında da e, kapanış yapıp diğer video için hazırlığa geçeriz diye düşünüyorum. E, hemen ben burayı hızlıca toplarken sizler de beni böyle köşeden izlemiş olursunuz. O zaman başlıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde topluyoruz. Sonrasında da yarın iş olduğu için direkt yatıyoruz. <laughs> Siz buraları hızlı hızlı izlersiniz şimdi. İşte bugün de böyle bitti. Her şey tamam, mutfak temiz. Ben de yoruldum. <laughs> Ekler almıştım. Ekleri koymayı unutmuşum. Az önce onu fark ettim. O kadar üzüldüm ki çünkü ben onu gerçekten e, Roja Dağıstan için almıştım.
Neyse. Onlara kızdım. Yani neden söylemediniz, neden hatırlatmadınız diye. Yarın belki iş yerine götürürüm. İş yerindeki arkadaşlar falan yer. Ya da bilmiyorum, Türkan annelere çıkarım, onlar yer. Bakarız artık duruma göre. Daha fazla uzatmadan kapanışı yapalım. Çünkü gerçekten geç oldu. Hemen <laughs> yatmamız gerekiyor. Yarın malum iş var. Cumartesi. iki üç haftadır tatil yapıyorum. Bu cumartesi de çalışalım be. Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Videoyu beğendiyseniz beğeni, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka videolarda aynı enerjiyle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.